9 327 858 758. Kolay gelsin.
Görüyor musun? Sana zaten saldırısı var orada belli yani. Sana zaten saldırısı var. Bu kısım kurtarmış. Bu insanın hiçbir saldırısı olmasa adamı koruma şansı var. Ama direkt sana yumruk saldırıyor yani vurur yani.
Bundan sonrası ısıtıcı şalteri attırdığı için görüntü kaydetmemiş. Şalter, elektrikler komple gitmiş. Bankoyu itip hasar verdi. Biz düzelttik. Şu an memur arkadaşlar tutanaklarını tutuyorlar.
Mehmet abi yarım saat şu pas geldi bize.
Kargom nerede diyorum? Ama geri zekalı. Tokat at. Tokat öyle atılmaz. Seni içeride yatıracağım.
Cumartesi günü saat 3.30 saat civarında beyefendi kargosunu sorgulatmak için şubemize geldiğinde kargosu teslim edilmediği için sinir krizi geçirip bize ağır hakaretler, ağır sözlerde bulunduktan sonra bankoyu devirdi, tarafıma saldırıda bulundu. Darp edildik 5 arkadaşım birlikte, üçü bayan olmak üzere 2 tanesi erkek çalışanlarımızdı. Bizi beşimizi birden aşırı derecede darp ederek, kollarımda, ayaklarımda, saçımdan sürükleyerek, yerlerde tekme atarak beni dövmüştür. Olaydan sonra bana çok aşırı derecede böyle ağır hakaretler, küfürler, taciz içerikli konuşmalar yaptığı için hala iki gecedir uyuyamıyorum. Artı olarak ağrılarımdan da uyuyamıyorum. Darp yediğim, darp edildiğim için. Psikolojim çok ileri derecede kötüleşti. Rüyalarıma giriyor sürekli. Şikayetçiyim. En kısa sürede sonuçlanmasını talep ediyorum. Bana darpta bulundu. Her tarafımı, ya yerlerde, o psikolojiyi anlatamam size. Kimsenin de yaşamasını istemiyorum.
Şahıs şubeye gelerek kargom nerede, işte durumunu öğrenebilir miyim, kime teslim ettiniz diyerek dükkanda bağırmaya çağırmaya başladı. Kurye arkadaşımızı aradık. Kurye arkadaşımız da telefonun şarjlı olduğundan dolayı, telefona bakamadığından dolayı müşteri sinirlenmeye başladı. Bağırmaya, çağırmaya, küfür etmeye başladı. Sude Hanım güzellikle bağırmayın, işte kurye arkadaşımıza ulaşalım, kargonuzu mutlaka bugün teslim edeceğimizi dile getirdik. Yalnız müşteri tekrar bağırmaya, çağırmaya başladıktan sonra Sude Hanım'a şiddet girişiminde bulundu. Şiddet girişiminde bulundu. Ayırırken hepimize darp uyguladı. Çünkü yani öfkesi çok büyüktü.
Bu şekilde bayana bir şiddete nasıl uyguladı ya da hepimize nasıl bir bu şekilde şiddet uyguladı, işte onu çözemedik. Biz gereken yerleri zaten ilettik. Şikayetimizden de zaten vazgeçmeyeceğiz. Şikayetçiyiz her şekilde.
Kolumdaki çiziklerle ilgili zaten darp raporu aldım. Kolumdan tuttu, buralarımı tırmıkladı, saçımı çekti, yerlerde sürdü, tekmeler vurdu. Diğer ayaklarımda da morluklar var.